Selamun aleyküm.
Oo, aleyküm selam. Kaynananız seviyormuş. Buyurun kahvaltı yapalım.
Ha sağ ol. Ben yaptım ya.
O zaman oturun bir çay için. Siz şöyle oturun bir çay için. Ben de marketten iki yumurta alayım geleyim.
Ya. Market mi var burada?
Evet.
Nerede market?
Hem de süpermarket. Bakın şurada. İleride yürüyün yürüyün. Kuyuyu geçin. Yürüyün. Ha, korkmayın, çimlere basabilirsiniz. Burada çimlere basmak serbest. Şehirde yasak. Şehirde çimlere basabilmek için Drogba olmanız lazım. Sneijder olmanız lazım. Şehirde çimlere basma diye sizin için levha yazarlar. Onlara çimlere basması için milyonlarca euro öderler.
Evet ama ikisi de muhteşem oynuyor ya. Hak ediyorlar paralarını.
Ha, şimdi açın o kapıyı. Ha, alın oradan iki yumurta. Para ödemenize de gerek yok. Bizim markette para geçmez. Kredi kartı hiç geçmez. Tavuklar paraya önem vermezler. Kırayım mı iki tane de sana?
Yok istemem ya. Ben yıllardır yumurta yemiyorum. Bende tansiyon var, ürik asit var, kolesterol var. Oo, şeker var. Var da var. Hepsi de zirvede ha. Ben de zirvedeyim ama. İş adamı olarak tabii.
Ha, istesen bu ülkedeki bütün yumurta fabrikalarını alabilecek paran var. Ama kendin için bir yumurta kırıp yiyemiyorsun, öyle mi?
Evet yani.
Cavit Bey, şu kavanozları getirsene. Hadi ya, hadi. Acele et, yumurta soğuyacak.
Bunları mı?
Evet evet, ocağın üstündekiler. Dök, dök üstüne biraz. Ya döksene hadi. Elini korkak alıştırma. Biraz da şeyden, biberden. Aa, çok güzel oldu. Kopar şundan da.
Yok ya, ben de <laughs> tansiyon diyet dedim.
Diyet mi? Ben diyete karşıyım. Çünkü doğada diyet diye bir şey yoktur. Sen bir kaplanın diyet yaptığını gördün mü hiç?
Görmedim. Ya aslında ben kaplan görmedim. Bir tek Anadolu kaplanlarını biliyorum. Onlarla da iş yapıyorum.
Kaplan diyet yapmaz. Açsa yakalar yer. Toksa yemez. Yani karnı tokken yiyecek peşinde koşan tek canlı insanoğludur.
Kaplanın kolesterolü yok mu?
Yok, olmaz. Neden? Çünkü kaplan her yere senin gibi şoförlü makam aracıyla gitmez. Koşarak gider.
Doğru.
Bak sen buraya bile botla geldin. Kaplan olsa yüzerek gelirdi.
Doğru. Evet sağ ol, çok güzel olmuş ha. Güzel.
Kırayım mı iki tane daha?
Yok yok. Bu bana 20 yıl daha yeter.